Ve efendim bu sırada başıboş sokak köpekleriyle ilgili yasa teklifinin görüşmelerinde C H P'li vekiller mağdur ailelerinin üzerine yürümüşlerdi, hatırlarsınız. Türkiye vicdanları yaralayan o görüntülerle de sarsılmıştı biliyorsunuz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel işte e, görüntü kayıtlarına bunların olmasına rağmen bir kez daha C H P'li vekillerin kimsenin üzerine yürümediğini dile getirdi.
Ne demek ya? Benim çocuğum Silivri'ye geldi. on yıl, on yıl tedavi görecek. on yıl, on yıl.
Sabote etmeyin.
Oradan mağdur aileyi getiriyor. Önce çok kızdım. Nasıl olur böyle bir şey dedim. Arkadaşlara sordum, videoya baktım. Muhalefete dünya kadar laf ediyorlar. Muhalefet ayağa kalkınca hep birlikte ayağa kalkıyorlar. Ondan sonra muhalefet mağdur ailelerin üstüne yürüdü.
Tüm Türkiye'de infial yaratan o görüntüleri bir kez daha inkar etti. C H P'li vekillerin mağdur ailelerin üzerine yürümediğini iddia etti.
Sorun var, kaldırmak için çare, ölüm diyenlerin karşısındayız.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel partisinin grup toplantısında konuştu. Yasa teklifinden ötenazi kelimesinin çıkarılmasının sorunu çözmeyeceğini söyledi.
Sorun çözülmemiştir. Çok daha riskli bir noktaya evrilebilir. O da şudur: bütün belediyelerin yeteri kadar barınak yapması, kısırlaştırma yapması, etkin sahiplendirme kampanyaları yapması, onun lojistiğini planlaması lazım.
Gündeminde emekli maaşı tartışması da vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefete yönelttiği bunların sırtında maalesef küfe yok eleştirilerine de yanıt verdi.
on bin liraya geçinene asgari ücret ver diyorum, taşıyamam ağır geldi diyor. Bırak, ben taşıyacağım, ver küfeyi. Ver küfeyi. Biz milleti yük görmeyiz. Küfeyi taşıyamayanlar çıkarın, biz taşıyacağız.
Özel Devlet Bahçeli'nin partimize hedef alan yüz elli dört kişi var sözlerine de tepki gösterdi.
yüz elli dört kişiyi fişliyorlar, hedef gösteriyorlar, hesaplaşacağız diyorlar. Bizim vicdanımız rahat.